Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde 14 Kasım Diyabet Günü kapsamında diyabet ile ilgili farkındalık oluşturmak amacıyla stand açıldı. Endokrinoloji uzmanı Profesör Doktor Hakan Korkmaz diyabet hastalığı ile ilgili bilgi verdi.
Diyabet kronik bir hastalık. Kan şekeri yüksekliğiyle giden kronik bir hastalıktır. Nedenine gelince aslında birçok nedeni vardır. Burada hastalığın tiplendirmesine göre de nedenler farklı olabilmektedir. Tip 1 diyabet dediğimiz diyabette pankreastaki beta hücreleri, yani insülin üreten hücrelerde vücudun kendi kendine yapmış olduğu hasardan dolayı insülin üretilemediği için vücutta kan şekeri yüksek seyretmektedir. Aslında hastalığın tedavisindeki başlangıçta yapmamız gereken beslenme tedavisini, beslenmeyi düzenlemektedir. Düzenlemek gerekir. Bunun dışında egzersiz programını sağlamak gerekir hastalarda yaşam tarzı değişikliği olarak. Bunun yanında biz medikal tedavi dediğimiz ilaç tedaviler de vermekteyiz. İlaç tedavilere geldiğimiz zaman kullandığımız çok fazla ilaçlar vardır. Tedavilerini başladıktan sonra da belirli aralıklarla kan şekeri takipleri yapmasını öneriyoruz. Diyabet hastalığının yol açtığı birçok da hastalık da vardır. Aslında bizim diyabet tedavi etmemizdeki amaçlardan bir tanesi de budur. Bu hastalıkların gelişmesini engellemeye çalışmaktır. Bu açıdan da muayenelerini yapıp eğer herhangi bir organda hasar meydana gelmişse bu hasarın ilerlemesini engelleyecek tarzda tedavi planları yapıyoruz.
Standı ziyaret eden katılımcılara diyabet hastalığı hakkında bilgi verildi.